سلام دوستان گرامی، صبح بخیر، حال شما چطور است؟ به نام خداوند جان و خرد. Merhabalar arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar. Bugün sizlere Dilbilgisi konularından olarak ismi am yani cins isim başlıklı konuyu açıklamaya çalışacağım. Daha önce ismi has yani özel ismi açıklamıştık. Bu kez de cins isim hakkında kısa açıklamalarda bulunalım ve örneklerimizi verelim. Evet arkadaşlar, cins isim yani ismi am yani ne demektir cins isim? Aynı türden olan varlıkların ortak adıdır. Mesela zen. Bu bir cins isimdir. Yani bu bir kişi de olabilir, bir grup olabilir, tamamı da olabilir. Esp. Bu da bir cins isim. At anlamında. Sitare, yıldız anlamında. Hemen şu silgimizi alalım. Evet, sitare kelimesi de yıldız anlamında ve cins isim. Mesela şehr. Bu hem genel anlamda bir şehir olabileceği gibi hem de herhangi bir şehir olabilir. Bu da bir cins isim. Yani kısaca söylemek gerekirse özel isimlerin dışında kalan tüm isimler cins ismi oluyorlar. Bir kelime özel isim değilse kendisi cins isimdir. Evet, cins isimle ilgili örnek vermeye devam edelim. Mesela kitap kelimesi. Kitap kelimesi de bir cins isimdir. Ama eğer bir kitap adı olsaydı o zaman özel isim olurdu. Mesela piser. Bu da oğlan çocuğu demek. Bu da bir cins isim. Kişver, ülke, ülke demek. Ha bu bir ülke adı olsaydı tabii özel isim olurdu. Mesela Türkiye deseydi, İran deseydi bunlar özel isim olurdu. Yine duhter, bu da kız çocuğu demek.
Tabii bunların bir ismi olur o zaman. Onlar özel isim olurlar. Evet, bunlar da cins isime birkaç örnek daha yazılmış oldu. Evet, yine birkaç örnek daha yazalım. Mesela sigorta anlamına gelen bime. Bime kelimesi de, evet, burada bir diş fazla oldu, onu düzeltelim. Yine ambar anlamına gelen enbar. Bu da bir cins isimdir. Tabi bu arada hem biraz kelime hazinemizi artıracak şekilde hem de kelimelerin nasıl yazıldığını göstermek için bazı örnekler vermek istedim. Mesela bir diğeri diploma anlamındaki diplom. Evet, diplom. Evet, bunların hani yazılışını da göstermek istedim. Bunlar da cins isimler yine. Bir diğer örneğimiz guncişk, yani serçe anlamına geliyor. Evet, bu da bir cins isimdir. Serçe. Evet, cins isimlerle ilgili olarak genel olarak söyleyeceğimiz şeyler bunlardır. Yani bu canlı olabilir, bu kelimeler cansız olabilir. Bütün varlıklar ve kavramlar için ortak olarak kullanılan kelimelerin tümü aynı cinsten ve türden varlıkların birisini, bir bölümünü ya da tümünü gösteren kelimelerin tümü cins isim kategorisinde yer alıyor. Evet, cins isim ile ilgili olarak söyleyeceğimiz bunlardan ibaretti. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar. Hoda nigehdar ve ümmidi didar.